Arkadaşlar merhaba. Bugün on Aralık Salı, hepinize iyi akşamlar. H S B C üzerinden bugün nette en fazla alınan hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi H S B C müşterileri bugün nette satıştaydı arkadaşlar. Bugün yüz elli iki milyon T L'lik net satış yapıldı. Türk Hava Yolları alımlarda birinci sıradaydı. doksan sekiz nokta dört milyon T L'lik net alım vardı. Maliyet iki yüz doksan dokuz T L sekiz kuruş. Garanti Bankası ikinci sıradaydı alımlarda. Net alım seksen yedi nokta dört milyon T L. Maliyet yüz yirmi dokuz T L otuz bir kuruş. Anadolu Efes üçüncü sıradaydı. elli dokuz nokta dört milyon T L'lik net alım yapıldı. Maliyet iki yüz otuz iki T L. Avrupa Kent Gayrimenkul'de net alım kırk sekiz nokta iki milyon T L. Maliyet elli üç T L üç kuruş. Çimsa kırk üç nokta üç milyon T L. Maliyet kırk dört T L bir kuruş. Şekerbank on iki nokta bir milyon T L. Maliyet dört yetmiş altı. Yapı Kredi Bankası'nda da net alım dokuz nokta dört milyon T L olmuş. Maliyet otuz bir T L yetmiş beş kuruş. Lot bakımından en fazla alım iki buçuk milyon lot net alımla Şekerbank olmuş. Çimsa'da dokuz yüz seksen bin lot alım var. Peker Gayrimenkul'de dokuz yüz kırk üç bin lot. Avrupa Kent Gayrimenkul'de dokuz yüz beş bin lot net alım. Karel'de yedi yüz elli bin lot. Garanti Bankası'nda altı yüz yetmiş altı bin lot net alım. Papilon Savunma'da da dört yüz otuz sekiz bin lot net alım yapıldı. Papilon Savunma'da maliyet on dört T L iki kuruş. Karel'de de maliyet on T L bir kuruş olmuş arkadaşlar. H S B C müşterilerinin bugün nette en fazla alım yaptığı hisse senetlerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. Hepinize iyi akşamlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada söylediklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.